Bugün hastalarıma derinin yapısı ve gelişmesi hakkında kısa bir özet geçmek istiyorum. Deri vücudun en büyük organ sistemidir. Yaklaşık olarak %16'sını oluşturuyor. Temel olarak 3 tabakadan oluşuyor. Dış çevreyle temas halinde olan tabaka epidermis, ortada konnektif doku içeren, elastikliği sağlayan, koruma görevini yerine getiren dermis, deri alttaki tabakayı sağlayan hipodermis adlanıyor, subcutis. Derinin ana fonksiyonlarından birisi olan iç ve dış ortamın arasında geçirgenlik sağlayan bariyeri stratum corneum yerine getiriyor. Embriyogenezi hakkında biraz konuşalım. Fetal dönem 3 dönemde gidiyor deride ve ilk dönemlerde birinci, ikinci aylarda organogenez dönemi gidiyor. 3. ve 5. aylarda erken fetal dönemi, 5. ve doğum arası aylarda, doğum öncesi aylarda böyle söyleyelim, geç fetal dönemi başlanıyor. Derinin tüm yapıları ektodermden ve mezodermden oluşuyor. Epidermis, folikül, sebase, apokrin, tırnaklar ektodermden oluşuyor. Sinirsel reseptörler, duygu reseptörleri, melanositler, bunlar neoektodermden oluşuyorlar. Yağ bezleri, kaslar, mast hücreleri, Langerhans hücreleri, morfofonlar, bunlar ise mezodermden oluşuyor. Genellikle epidermisin olgunlaşması dermisten önce başlar. Epidermis tek sıra olarak ektoderm hücreleriyle başlar ve bazal tabaka üzerinde gebeliğin 5. haftasında stratum germinativum ve üzerinde periderm hücreleri oluşur. Ve gebeliğin 10-11. haftasında bu tabakalar arasında stratum intermedium tabakası oluşuyor. Bu zaman hemidesmozomlar ve desmozomlar oluşmamıştır. Gebeliğin 16. haftasında intermedium hücreleri daha fazla olgunlaşarak bu zaman tonofilament oluşuyor. Bu aşamada periderm hücreleri çoğu atmış olduğu için alttaki keratinize hücreleri stratum corneum tabakasını oluşturuyor. Periderm hücreleri çoğu atmış olduğu için alttaki keratinize hücreleri stratum corneum tabakasını oluşturuyor. Ve derinin yaşlanması tersine döner. Epidermis ve dermis incelmeye başlar. Melanositlerin yoğunluğu azalır, lobüllerin yassılaşması giderir. Dermal kolajenin çapraz bağlanması daha hızlı giderek elastik fibrillerin kalınlaşması ileri dönemde yağ ve kas bezlerinin, apokrin ve ekren bezlerinin atrofiye uğratıyor. Ve bu zaman deri elastikliğini yitirmiş oluyor, kolajenini yitirmiş oluyor. Bu yüzden hastalarımıza hep deriniz canlanması için, hücrelerin uzun yaşaması için kolajen üretimini salgılayın. Yani ne kadar kolajen cildinize uygularsanız bir o kadar da hücrelerin yaşamasını uzatırsınız. O yüzden hastalarımıza hep önerimiz şudur: kolajensiz cildinizi beslemeyin. İleri dönemde kolajensiz kalırsa cildiniz hücrelerin ölmesini sağlar ve bu zaman kırışıklıklar ve deri elastikliğini yitirmiş olur. Sağlık ve güzellikle kalın.